Abi ehliyet kursuna gitmem lazım. Hiç vaktim yok.
Kanka hangi devirde yaşıyoruz? Kursa gitmek diye bir şey mi kaldı? Başvuru ehliyet kapımdaya, gelsin evraklar kapına, gir online derslerine, alsınlar seni kapından, versinler direksiyon dersini. Oldu bitti. Hadi hayırlı yolculuklar.
Bu kadar kolay mıydı ya? <laughs>
Ehliyet Kapımda evinize en yakın sürücü kursu.
Ehliyet kapımda benim için kolaylık demek. Motor ehliyeti tamam. Galiba şimdi de ağır vasıta ehliyeti almak istiyorum. Raşit, bu işi çözelim. Çünkü çok kolay oldu motor işi.
Ehliyet kapımda benim için hizmette sınır yok demek. Bu yaşta bir motor alma sevdasına kapıldım. Nasıl yapacağız, nasıl vakit bulacağız, nasıl edeceğiz falan derken sevgili kardeşim Raşit bütün her şeyle ilgilendi. İyi ki varsınız.
Benim için ehliyet kapımda gördüğünüz gibi <laughs> en güvenli şekilde ve en kolay şekilde araba sürmeyi öğrenmek demektir.
Ehliyet kapımda benim için artık yola çıkmaya hazır olmak demek. Beni yola çıkmaya hazırlayan bu ekibe, bu kuruluşa çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ehliyet kapımda her şeyi geçtim, benim için bir dost demek. Çalışanları da aile bulur kendileri. Benimkisi çok reklam gibi oldu. Hadi öptüm.
Ehliyet kapımda benim için gerçekten zaman demek. Çünkü e, bu yoğun iş atmosferinin içinde benim için gerçekten çok ciddi bir zaman kazandırma yöntemi oldu. Düşünebilirsiniz.
Ehliyet kapımda benim için zaman tasarrufu demek.
Ehliyet kapımda benim için zaman kazanmak, çünkü zaman paranın satın alamayacağı tek şey.
Ehliyet kapımda benim için mutluluk ve vakit kazanmak demektir.
Teşekkürler, çok severim.
Ehliyet kapımdaya bu kadar güvenle, güler yüzlülükle ve aynı zamanda da kolay bir şekilde ehliyet almama yardımcı oldukları için çok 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 teşekkür ediyorum.
Ehliyet kapımda benim için gerçekten kolaylık ve zaman demek. Çünkü şu yoğun zamanlarımda bana çok kolaylık sağladı. Çok zaman kazandırdı. Derslerim olsun, sınavlarım olsun. Raşit abiye de buradan çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsun abi.
Ehliyet kapımda benim için yoğun iş temposunda her şeyin kapıma gelmesi ve hız.